Çok teşekkür ediyorum öncelikle davet için. yirmi dakika içinde size Mavi Vatan sürecini, jeopolitik önceliklerimizi tabii bu çerçeve içerisinde Kanal İstanbul'da bahsedeceğim. Ama bu seçkin topluluğun Kanal İstanbul gibi olması bile bence şüpheli e, ve çılgın değil, bana göre e, olmaması gereken saçma bir proje yüzünden de sizin vaktinizi çalmak istemiyorum. Çünkü zaten kamuoyunda yeterince bu konuda tartışmalar yapılıyor. Ben size Türkiye'nin yirmi birinci yüzyılında deniz jeopolitiği çerçevesinde neyle karşılaşacaksınız onu anlatacağım. Ve şunu söyleyeceğim. yirmi birinci yüzyılda çocuklarınız ve torunlarınız bu konularla uğraşacak. Çünkü Türkiye artık denizi keşfetti ve denizde çok ciddi çıkar çatışması var. Önce bir tarihsel perspektiften gelelim. Hepimiz tabii gurur duyuyoruz. Osmanlı İmparatorluğu, Cihan İmparatorluğu'du diyoruz ama Osmanlı İmparatorluğu esasında karasal ve kıtasal bir imparatorluktu. Çünkü Cihan İmparatoru olmanız için denizlere, okyanuslara hükmetmeniz gerekir. Osmanlı İmparatorluğu sadece bütün okyanus ve denizlerin binde yetmişi, neredeyse binde yüzde biri kadar bir alan olan Doğu Akdeniz, hatta Akdeniz diyelim, bununla iktifa etti. Bunda da sadece Doğu Akdeniz'de hükümranlık kurabildi. Zaman zaman Batı Akdeniz'de Garp Ocakları Bahriyesi sayesinde çıktı. Yani Libya, Tunus, Cezayir Bahriyeleri sayesinde. O nedenle Osmanlı İmparatorluğu nomenklaturasında, yönetici elitinde denizci vizyon, deniz jeopolitik bilinci yoktu. Çünkü bir imparatorluk olduğu halde Babül Mendeb, yani Kızıldeniz'in güneyi ve e, Hürmüz, yani İran Körfezi'nin güneyine kadar eriştiği halde Hint Okyanusu'na çıkmadı. iki milyonluk küçücük Portekiz Lizbon'dan çıkıp Güney Afrika'nın e, efendim e, Ümitburnu'nu dolaşıp gelip Hindistan'a e, koloniler kurarken Osmanlı donanmasını maalesef Hürmüz'den çıkarmadı. Biliyorsunuz Piri Reis'in kellesi bu yüzden gitti. Hürmüz Kalesi'ni alamadığı için. E, aydınlanma ve sanayi devrimlerini de kaçırdığı için denizciliğin kendi doğasındaki teknolojik, bilimsel ilerlemeleri takip edemedi. Duraksama, gerileme, çöküş dönemlerini donanmasız geçirdi. Denizde güç kaybı, toprak ve can kayıplarını beraber getirdi. Ve bunun tabii sadece nomenklaturayı suçlamayalım, diğer taraftan kapitülasyonlardı. O yüzden Mustafa Kemal kapitülasyonları bir bela olarak görüyordu. Lozan'a giden heyete ne dedi? Kapitülasyonlar tartışılırsa emir almadan geri dönün dedi. Nitekim dört Şubat'ta İnönü ve ekibi geri döndü. Çünkü kapitülasyonlar. Neden çok önemliydi? Çünkü kapitülasyonlar yüzünden biz liman işçiliğinden armatörlüğe, sigortacılıktan brok, aklınıza ne geliyorsa deniz konusunda uzak tutulduk. Şimdi soruyorum şu seçkin heyete, büyük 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 babası içerisinde liman işçisi, tersaneci, denizci olan var mı diye. Evet, bakın bir, iki, iki. İki kişi.
Öyle mi? O, onun ne olduğunu biliyoruz. <laughs> Çok iyi. Şimdi dolayısıyla şunu demek istiyorum. Ama şunu sorabilirim. Çiftçi olanlara el kaldırsın, asker olanlara el kaldırsın. Herkes kaldırır. Biliyorum. Şimdi demek ki denizci, denizci hiçbir ulus denizci doğmaz. Uluslar denizci yapılır. Ulusları denizci yap, yap, yapan devlettir. Ama devlet denizci olmazsa ulus ne yapsın? Bir de üstüne kapitülasyon belasını koyun. İşte şu an balık isimlerimizin çoğu Rumca biliyorsunuz. Gemici dilimizin yüzde doksanı ya İtalyanca, ya Portekizce, ya İspanyolca. Bunu üzülerek söylüyorum. Bunun nedenini işte dediğim gibi, halbuki Türklerin ne kadar iyi denizci olacağı Çaka Bey'de saklıdır. Çaka Bey'i merak edenler e, lütfen öğrensin. Vakit dar olduğu için hepsine giremiyorum. Şimdi tabii bu özelliklerin dışında jeopolitik bir takım e, hatalarımız da var. Çeşme baskını bin yedi yüz yetmiş, Navarin baskını bin sekiz yüz yirmi yedi, Sinop bin sekiz yüz elli üç. Bakın baskın diyorum. Halbuki bunların hiçbiri baskın değil. Türk donanması bekliyor. Limanda bekliyor. Halbuki deniz savaşında esas olan denize çıkıp düşmanı karşılamaktı. Bunu yapmadılar. O yüzden bu gördüğünüz bütün savaşların sonunda da çok büyük kayıplarımız oldu. bin yedi yüz yetmişte Çeşme, evet, bunun etkisini dört yıl sonra Azak Denizi'nde Kerç Boğazı'nı kaybederek gördü. Halbuki Kerç Boğazı Osmanlı İmparatorluğu'nun birinci savunma hattıydı. Kerç Boğazı'nı tutamayınca Rus deniz gücü güneye indi. Navarin bin sekiz yüz yirmi yedide Vekil Devlet Yunanistan kuruldu bu baskından sonra ve aynı yıllarda Tunus'u kaybettik. Sinop baskını biliyorsunuz, arkasından Kırım Harbi başladı. Kırım Harbi ile ilk dış borç alındı ve bir daha da Osmanlı İmparatorluğu Duyun-u Umumiye ve Cumhuriyet'e kadar düzelemedi. Şimdi tabii ki en büyük zararı verenlerden biri de bu olayların dışında ikinci Abdülhamit dönemi. Türkiye'de Abdülhamit'in çok sevildiğini biliyorum. Buna saygı da duyuyorum. Ama Abdülhamit deniz kuvvetlerini hiç sevmedi. Ve deniz kuvvetlerini e, deaktive etti. Bu kadar net söylüyorum. Bunu tartışmak için de her türlü ortamda hazırım. Çünkü beşe yakın değişik anı kitabı okudum. Ve de en önemlisi onun donanma komutanının Hasan Rahmi Paşa'nın hatıratını çok detaylı okudum. Rauf Orbay'ın beş cilt hatıratında ki kendisi saraycı, sultancı olduğu halde bu dönemi nasıl anlattığını çok iyi biliyorum. Çok zor bir dönem. Dolayısıyla biz ikinci sanayi devrimini birincisi gibi ıskaladık ve yirminci yüzyıla donanmasız girdik. Şu yazıda bakın söylenenler Balkan Harbi'nde bin dokuz yüz on üç yılında bir denizci üsteğmen, sonra Türkiye'nin en ünlü deniz tarihçisi olan Ali Haydar Emir Alpagut tarafından yazılmıştır. Şöyle diyor. Denizler tükenmez bir servet kuvvet kaynağıdır. Osmanlı milletinin tabiatında denizcilik olmayabilir. Ancak öyle bir memlekette oturmaktadır ki o memleket stratejik, politik, ekonomik durum itibariyle denizlere hakim bir milletle var olmak ihtiyacındadır. Osmanlı Asyası kendisine böyle bir sahip buluncaya kadar keşmekeşten kurtulamayacaktır. İnsanlar tabiatın kanunlarına uymazlarsa yaşayamazlar. Osmanlı Türkleri ya denizci olmaya veya eski vatanlarının kızgın çöllerinde çobanlık etmeye mahkumdur. Bakın çok ağır bir laf. Sebebi şu tablo.
Limni'den çekilen Türkler. Mutasarrıfın çektiği telgrafı okuyorum. Balkan Harbi. bin dokuz yüz on ikinin aralığıyla bin dokuz yüz on üçün Mart arasında bütün Kuzey Ege ve Doğu Ege adalarını kaybettik. Bakın adam ne diyor? Yunan karaya asker ihraç etti. Merkeze doğru ilerliyor. Tek kurtuluş umudumuz, hayatımız, donanmamızdır. Son sözümüz imdat, imdat, imdat. Geliyor mu donanma? Hayır. Geldik mi Birinci Dünya Savaşı'na? O armada elini kolunu sallayarak Çanakkale'ye kadar geldi. Mustafa Kemal elli yedinci alaya ben size ölmeyi emrediyorum demek zorunda kaldı. Güçlü bir donanmamız olsaydı biz Girit geçitlerinde o armadayı yukarıya çıkarmazdık. Yapamadık. Ve Mustafa Kemal eğer geldikleri gibi giderler diyerek Kartal İstimbotu'nun güvertesinde Kurtuluş Savaşı'nın ilk işaret fişeğini vermeseydi şu gördüğünüz altı yüz kilometrelik rıhtımımız vardı. Bu kadar. Buyurun. Boğazlar bölgesi gitmiş. Karadeniz'de, yani dünya denizlerinin binde biri kadar küçücük bir deniz alanında altı yüz kilometre sınırınız var. Boğazlardan geçemiyorsunuz. on yedi tane savaş gemisinden fazla da gemi yapamıyorsunuz. Resim buydu. Mustafa Kemal bu işin üstüne gitti ve bize Kuvayi Milliye donanmasını kurdurdu. Bu donanma neydi? beş tonun üzerinde yirmi sekiz tane geminin oluşturduğu Atatürk'le Lenin dostluğunun yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmi meşhur mektuptan sonra başlayan ve bu mektup sayesinde biz Rusya'dan biliyorsunuz üç yüz bin ton cephane aldık. Asker almadık, cephane aldık. Ve bu cephanenin yüzde altmışı, yani yüz seksen bin tonu İnebolu'ya geldi. Ve bu nedenledir ki Atatürk'ün meşhur lafı gözüm Sakarya'da, kulağım İnebolu'da. Bugün İnebolu olmasaydı hep hiçbirimiz burada değildik. Bu kadar net söylüyorum. İnebolu'ya gelen yükün çoğunu da Kanuni donanmasıyla kadınlarımız taşıdı. Yani İnebolu, Kastamonu, Kastamonu, Çankırı, Çankırı, Ankara. Bu rotayı da o yaptı. Ve geldik mi bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki sabahına? Ne dedi? Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Burada verilen neydi esasında? Demin gösterdiğim Sevr'e bir tokattı. Sen beni Akdeniz'den koparamazsın. Bunu İnönü on yıl sonra şöyle yorumluyor. Gazi, Meydan Muharebesi'nin sonucunu ifade eden hedefi değil, Akdeniz siyasetinde, uygarlığında Türk milletinin layık olduğu yüksek mevki hedefini göstermiştir. Türk milleti binlerce yıldan beri uygarlığında ve siyasetinde yer tuttuğu Akdeniz'den fiilen uzaklaştırılmak istendi. Türk milleti kendi iradesi ve yenilmez azmiyle Akdeniz'deki yerini ve vazifesini aldı dedi. İşte şu an yaşanan bu iradenin, Akdeniz iradesinin ikinci safhasıdır. Çünkü bu iradeyle karadaki vatanımızı sağlama aldık. Şimdi de mavi vatan dediğimiz sahil, onu ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Atatürk'ün en büyük üzüntüsü Türk Boğazları bölgesinin egemenliğini geri alamamaktı. Biliyorsunuz askersiz statüde bir komisyona bırakılmıştı. Tersane kuramıyordunuz, birlik oluşturamıyordunuz, savaş gemisi demirleyemiyordu, hiçbir şey yapamıyordunuz. Atatürk bir oya işler gibi, nakış işler gibi donanmayı yaptı ve yirmi Temmuz otuz altıda Montreux Antlaşması'nı, ki Türkiye'yi kuran iki omurgadan birisidir. Lozan kadar önemlidir. Birbirlerini tamamlarlar ve benim tabirimle birinci Mavi Vatan Savaşı'dır. Türk boğazlarını geri almıştır.
Daha sonra da Atatürk biliyorsunuz ikinci mavi vatan Hatay'ı almıştır. Niye mavi vatan diyorum? Çünkü Hatay Akdeniz'e bir kama gibi iner. Akdeniz'e Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'den gelecek herhangi bir etkileşimin denize çıkışını engeller. Bu müthiş bir beyindi, müthiş bir stratejik direktifti ve bunu başardı. Şimdi Türkiye'nin jeopolitik gerçeği şudur efendim. Türkiye'nin güvenlik, refah ve mutluluğu vazgeçilmez şekilde denizlerle iç içedir. Bulunduğumuz yarımada coğrafyası ile bir deniz ülkesinde yaşıyoruz. Bu coğrafyada yaşayanlar tercihini karasal değil, denizsel devletten yana kullanmak zorundadır. Artık deniz gözlüğüyle bakmamız gerekiyor. Uygar devletler gibi, bir kuzey ülkeleri gibi, bir İngiltere gibi, bir Almanya gibi, bir İtalya gibi bu, bu devrimi gerçekleştirmemiz lazım. iki bin yirmi üçteki jeopolitik önceliklerimiz üç odaklıdır. Biri mavi vatan, yani Türkiye'nin ilan edilmiş edilmemiş deniz yetki alanları. Diğeri Türk Boğazları ki Kanal İstanbul burada devreye giriyor. O yüzden çok hassas olmamız lazım. Her türlü eleştiriyi yapmamız lazım. Diğeri de Kıbrıs. Bu üçünü deniz jeopolitiği açısından birbirinden ayırt edemeyiz. Birleşik kaplar gibidir, birbirlerini etkilerler. Mavi vatanımız dört yüz altmış bin kilometre kare civarındadır. Ana vatandan artık farkı yoktur. Mavi vatanın bir damla suyuyla ana vatanın bir çakılı eşdeğerdir. Kanal İstanbul, İstanbul Boğazı'nı Türk Boğazları dediğimiz incimiz olan, yani Türk stratejisinin, jeopolitiğinin kalbi olan bölgeyi etkilediği için çok önemli. Kanal İstanbul'un çevresel, askeri jeopolitik, hukuki, demografik ve ahlaki, bakın ahlaki diyorum, sorunları vardır ve çok ciddi kırılmalar yaratacak bir projedir. Burada ben çok büyük detaylara girmeyeceğim. Soru cevap periyodunda da cevap verebilirim. Diğer konular çünkü çok önemli. Bu projeye Silivri'de hapisteyken Aydınlık Gazetesi'nin yirmi dört Nisan iki bin on üç tarihli Mavi Vatan Pazar yazı köşemde Montreux Sözleşmesi'nden kent rantına diye çok ağır bir yazı yazdım. on dört maddede özetledim ve bu on dört maddeyi Umut Orhan benden izin isteyerek gel soru önergesi olarak meclise verdi. Kayıtlarda mecliste Umut Orhan'dan girerseniz bu şeyi görürsünüz. Sadece şunu koydum alta, rant olarak Sazlıbosna'da iki bin on yılında metrekaresi on on beş lira olan yer iki bin on sekizde dört yüz beş yüz olmuş, yüzde üç bin iki yüz otuz üç. İşin özü budur. Bu kadar net söylüyorum. Donanmamız deniz jeopolitiğimizin asli unsurudur, lokomotifidir. O olmasa zaten bu kadar güvenle, bu kadar gururla size bu briefingi ben sunamam. Donanma Türk, Türk halkına daima ödül vermiştir. En büyük ödülü Kıbrıs'tır. yüz yirmi saatte Nikos Samson bir cumartesi günü on beş Temmuz'da darbe yapmıştır. Türk donanması yirmi Temmuz aynı saatlerde saat onu çeyrek geçe yüz yirmi saat sonra Girne'de kıyı başını tutmuştur. O kıyı başı olmasaydı Kıbrıs'ta kesinlikle zafere gidemezdik. Çünkü o kıyı başı sayesinde çıkarma gemilerimiz zırhlı birlikleri ve tankları çıkardı bu şekilde.
Donanmamız aynı şekilde Ege'de hemen bir yıl sonra çıkan kıta sahanlığı krizinde belirleyici unsur olmuştur. Yunanistan'ın fait accompli'lerini önlemiştir. Donanmamız aynı şekilde Kardak krizi gibi Ege'de anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada adacık kayalıklar sorununun başlatıcısı olmuş, koruyucusu olmuş ve bu sorunun ilk defa Türkiye'nin iradesinde Ege sorunlarına bir Yunanistan'ın kanseri olacak şekilde bir konuyu ilave etmiştir. Bu konu devam eden bir konudur. Bu konuda da sorularınıza cevap vermeye her zaman hazırım. Karadeniz'e yabancı unsurların sürekli kalışını engellemiştir. Montreux'e sakrosankt olarak bakmıştır. Asla uğraştırmamıştır. Tek bir maddesini bile tartıştırmamıştır ama en güzelini söyleyeyim, NATO üyesi olduğu halde Karadeniz'de elli ikiden sonra bir tane bile NATO tatbikatı yapmamıştır. Atatürk'ün vasiyetine sadık kalmıştır. Çünkü kuzeydeki komşusunu kışkırtmamıştır. Bakın, Soğuk Savaş döneminde Rusya'nın bir tane bile denizaltısı yoktu muharip. Şu an beş tane muharip denizaltısı var. Sebebi Romanya ve Bulgaristan'ın e, politikaları. Black Sea Foru kurmuş, kurmuştur. Black Sea Harmony dediğimiz Karadeniz Uyum Harekatı'nı kurmuştur ki bunların hepsinin içinde bulunan bir amiralim. Ve burada Rus, Rusya gibi güçlü büyük bir devleti ikna edebilmiştir. Bunun sebebi de güvenilir arabulucu olma rolünden kaynaklanmıştır. Soğuk Savaş'taki dengeli tutumundan. Sahil Güvenlik İşbirliği Forumu'nu kurmuştur. Dünyada Montreux rejimi gibi bir güvenlik rejimi tesis edip bu kadar net işbirliği projeleri geliştiren başka bir deniz alanı, başka bir deniz kuvveti de yoktur. Bunun bedelini de biliyorsunuz Balyoz kumpasıyla hemen hemen deniz kuvvetleri ödedi. Fransız devriminde bile bir gecede on yedi amiral tutuklanmadı. Bu kadar net söylüyorum size. Evet, gelelim Ege'ye. Şu gördüğünüz casus bellidir. Çok önemlidir. Niye casus bellidir? Onun sebebini anlatalım. Ege, Lozan'da gördüğünüz şu e, rejim uygulanıyor. Karasuları üç mil, açık deniz oranı yüzde yetmiş beş. Açık deniz mare liberum, serbestsiniz. Şuradan çıkan gemi hiçbir güç durduramadan hem Doğu Akdeniz'e hem Batı Akdeniz'e geçer. Bakın bin dokuz yüz otuz altıda altı mil yapıyor. Açık deniz oranı yüzde kırk dokuza düşüyor. Ve şimdi utanmadan kalkıyor adam diyor ki kardeşim ben istersem on iki mil yaparım. Buyurun on iki mile. Çıkamıyorsunuz, kalıyorsunuz. Çünkü karasuları rejimi çok sert bir rejimdir. Şu an buraya polisin gelip uygulayacağı rejim neyse karasularında odur. Buradan siz zararsız geçiş yapıyorum diye geçerken gelip Yunan sahil güvenlik dur derse, durmazsanız ateş açar. Ve bu sorgulanmaz. O yüzden açık deniz esastır. Açık denizi maksimum tutmak esastır. Türkiye en büyük hatayı bin dokuz yüz altmış dörtte altı mile çıkararak yapmıştır kendi karasularını. Halbuki Yunanistan'a geri dönüp geç kardeşim Lozan dengesine üç mile geri dön demesi gerekirken altı mile çıkmıştır ve kendi eliyle yüzde kırk dokuza düşürmüştür yüzde yetmiş beşten. Çünkü kıta sahanlığı paylaşımı da şu Mare Liberum alandan yapılacak. Şimdi ne oluyor? Bu adam düşünün on iki mil ilan etse kıta sahanlığı paylaşacağınız alan şu kadar. Bunu kim kabul edebilir? O yüzden ne diyoruz? Adaların kıta sahanlığı bu tip denizlerde olmaz diyoruz. Evet, Kardak benzeri ada adacık kayalıklar Yunanistan'ın kanseridir.
on sekiz tane değildir, yüz elli üçtür, kayıtsız şartsız Türk egemenliğidir. Ama Türkiye Şükrü Kaya'dan bu yana, bin dokuz yüz otuz yediden bu yana bu adalar üzerinde egemenlik uygulaması yapmamıştır. Bırakmıştır kendi haline donanmasızlık nedeniyle. Güven Erkaya Amiral sayesinde doksan altıda keşfedilmiştir, üzerine gidilmiştir. Şu andan itibaren yapılması gereken iki şey vardır. A. Hukuki çözüm, B. Savaş. İşin özü bu. Bu kadar. Çünkü Yunanistan hukuki çözümü kabul etmiyor. Uluslararası Adalet Divanı'na gitme yetkisini Türkiye'nin kabul etmiyor. Tanımam diyor. O zaman geriye ne kalıyor? Bu kalıyor. Peki şunu soruyorum size. Bu ada adacıkların açık denize oranı yüzde altı. Yani on beş bin kilometre karelik bir alan. Halbuki birazdan Doğu Akdeniz'e geleceğim. Kaybedeceğimiz alan, bizden istenen alan yüz elli bin kilometre kare. Şimdi jeopolitik öncelikleri dengelemeniz açısından söylüyorum. Gelelim Doğu Akdeniz'e. Üç tane temel sorunla karşı karşıyayız Doğu Akdeniz'de. Bir, denize çıkışı olan kukla bir Kürdistan. İki, mavi vatanımızdan yüz elli bin kilometre kare çalınması. Üç, Kuzey Kıbrıs'taki askeri varlığımızın, yani ikinci donanma etkisinin sonlandırılması, garantörlük haklarımızın geri çekilmesi. Şimdi Doğu Akdeniz'de eğer biz şu gördüğünüz haritaya, yani bu iki bin yılından beri Sevil Üniversitesi üzerinden A B'nin dikte ettiği haritadır bu. Bu Tanrı buyruğu değildir. Birleşmiş Milletler buyruğu değildir. Hiçbir şeyin buyruğu değildir. Bir profesör bunu yapıyor ve bu haydut devlet iki bin dörtte bunu ilan ediyor. Bu haritayı kullanarak ve benim hakkımdır diyor. Bakın Meis Adası Türkiye'den iki kilometre uzakta, çevresi dokuz kilometre. Türkiye'nin Anadolu sahilleri bin yedi yüz kilometre, aldığı alanı görüyor musunuz? Buraya ben bir ilkokul çocuğu getireyim, o bile anlar bunu. Buyurun, Kıbrıs aynı şekilde. Şurada aldığı sahaya bakıyor musunuz? Koskoca Anadolu'ya verdikleri pay. O bakımdan bu çok ciddi bir mavi vatan çalma problemidir. yüz elli bin kilometreye yakın bir alandır. Şimdi denize çıkışı olan sözde Kürdistan'ı Türkiye, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı Harekatı'yla büyük bir devlet jeopolitik refleksiyle önledi. Tabi burada en büyük payın Mustafa Kemal'in kurduğu şu Hatay kaması olduğunu da gösterelim. Bakın Hatay'ın olmadığını düşünün ve o devletin, o devletçiğin veya bu şekilde geldiğini, şu şekilde bunu kesmiş Atatürk. Bu çok büyük bir hizmet. Şimdi bizim mavi vatan sınırları biliyorsunuz yirmi yedi Kasım'daki, bu arada bir şey düzelteyim. Libya olayındaki esas fikrin sahibi Amiral Cihat Yaycı'dır. Ben onun amiraliydim, o benim şube müdürümdü. Onun hakkını burada kesinlikle teslim etmeliyim ve takdirlerimi sunmalıyım. Bana geldiğinde de bunu araştıralım, üzerine gidelim dedim. Araştırıldı, üzerine gidildi ve çok şükür bugün bu aşamaya geldik. Hafter kalsın kalmasın hiç önemli değil. Hukuki müktesebata girmiştir. Birleşmiş Milletler'de teyit edilmiştir. Ee, şeyin Saraç hükümeti de bunu deklare etmiştir ve kayıtlara girmiştir. Artık bu Türkiye'nin sınırıdır. Bu on sekiz millik küçücük alan, şu on sekiz millik küçücük alan, şu alanda iki bin on birin yirmi bir Eylül'ünde Kıbrıs'ta yapıldı. Şu an Türkiye isterse MEB'ini ilan edebilir. Etmiyorlar, dışlarını bilmiyorum niye etmiyorlar ama şu an Türkiye şu sınırı şu sınırı belirledi. Kıbrıs iki bin üç iki bin dörtte Annan planından bir hafta sonra iki bin üçten geçerli olmak üzere o demin gösterdiğim kocaman alanı ilan etti. Gerisi arkasında duran bir tane anlaşma vardı. Mısır Anlaşması. Tek anlaşmayla MEB'ini ilan etti adam. Tek anlaşmayla. Bizim şu an iki anlaşmamız var. Ben bir makalemde şu E F hattının Nusret'in yirmi altı Mayıs'ın yarattığı etkiye benzer etki yarattığını biliyorum. Çünkü Yunanistan'da çıkan bütün bu konudaki makaleleri okuyorum. Çıldırmış durumdalar yani. Bunu Türkler, bu karacı Türkler, bu step çocukları, bu çöl çocukları nasıl oldu bu denize geri döndü? Nasıl oldu bu denizi bizden geri alıyorlar? Bütün dertleri o. Çünkü şöyle diyor Katimerini'deki bir başyazar. Biz Türklere Lozan'da İonya'yı bıraktık diyor. Yani Batı Anadolu'yu. Şimdi bizden Ege'yi istiyorlar diyor. Yani Ege'nin tamamen onlara ait olduğunu düşünüyorlar. Bunu da not edelim. Şimdi karşımızda yedi tane ayrı ittifak var. Güney Kıbrıs, Yunanistan ve İsrail ittifakı, Mısır, efendim Filistin bile dahil oldu. Bakın üzülerek söylüyorum. Yani bunu hükümete de eleştiri olarak söylüyorum. Yani çok sevdikleri Filistin, buyurun. Aleyhimizdeki pek çok deklarasyona da imza attı Filistin. Suudi Arabistan, tabii buna şaşırmıyoruz. Tabii ki Doğu Akdeniz Gaz Forumu, bakın dünyada en gelişmiş enterkonnekte gaz e, iletişim sistemleri Türkiye'de. Bunlar kalkıyorlar saçma sapan bir e, efendim İsmet boru attı diye, ki bunun ne kadar içinin boş olduğunu daha geçen gün Kıbrıs'taki yine bir İngilizce makalede okudum. Kendi vatandaşları yerden yere vuruyor. Bu diyor olmayacak projeyle kimi kandırıyorsun? Bunları yaptılar. Gaz forumunu kurdular. Efendim A B'nin güney ülkeleri durur mu? Türkiye'nin aleyhinde tonla yine deklarasyonlarda bulundular. Neticede karşımızda böyle bir blok var. İşin özü şu. Siz Kürdistan'a razı olun. yüz elli bin kilometre kareden vazgeçin. Kuzey Kıbrıs'taki askeri varlığınızı çekin. Size revizyonda birinci de yaparız. Dünyanın en sevilen ülkesi de yaparız. İşin özü bu. Bu olay Türkiye'nin yirmi birinci yüzyıl jeopolitiği. O yüzden bu kadar hızlı bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Kıbrıs bizim için çok kıymetli. yirmi, şimdi yirmi Nisan'da seçimler var. Buradaki bağımsız Türk varlığı bizim Ege'deki dibimize kadar girmiş yirmi beşinci boylumun doğusundaki adaların oluşturduğu jeopolitik dengesizliği düzelten tek kavramdır. yetmiş dört yılı büyük bir fırsattır. Bunu değerlendirmemiz gerekir. Bu ikinci donanmayı korumamız gerekir. Bu Kıbrıs'ta verdiğim bütün briefinglerde bunu kullanıyorum. Bakın kırk, kırk altı yılındaki Filistin halkının yoğunluğu yeşil. Partition Plan bunu öngörüyor. Birleşmiş Milletler, böyle göçler falan. altmış yedi altı gün harbinden sonra ve iki bin on yedideki halleri ve bugünkü durumu biliyorsunuz. Kıbrıs altmış yılında bakın benek benek Türkler altmışa kadar, altmıştan itibaren yetmiş dörde kadar neler çektiklerini biliyorsunuz. Buyurun bugün. Böylesine bir e, bütünlüğü, demografik bütünlüğü asla ve asla bozmamalıyız. Rahmetli Denktaş'ın dediği gibi federal çözüm dönemi bitmiştir. Ozmozla yok olur Türkler aksi takdirde. Şimdi o yüzden Kuzey Kıbrıs'ı kaybedersek askeri varlık gider, ikinci donanma etkisi gider, Doğu Akdeniz, Mavi Vatan gider, deniz ulaştırma rotalarımızın kontrolü gider. O yüzden çok hassasiyetle bu federal çözüm e, efendim bence Aldatmacasını Kıbrıs'taki şu anki mevcut e, Cumhurbaşkanı'na anlatmamız lazım. Ben hatta bir makalemin başlığını söyleyeyim size. O, o kişinin yaptığı para, e, yaptığı yanlışlar paralelinde vatan hainliği demokratik hak mıdır dedi. Bu kadar net söyledim. Çok dikkat etmemiz lazım. O yüzden özetle şunu söyleyebiliriz. Ana vatan, yavru vatan ve mavi vatan artık bir bütündür. Geleceğimiz bu bütünlüğün korunmasına bağlıdır. Çünkü küresel düzen değişiyor. Atlantik yüzyılı bitiyor, Asya yüzyılı başladı. Çok kutuplu bir sisteme geçiyoruz. Tek kutuplu düzen bitiyor. Türkiye kendine güvenmeyi öğreniyor, öğrenmek zorunda. Atlantik sistemin bizden son yetmiş yılda aldığı kendine güvensizlik hissini artık yerle bir etmemiz lazım. O yüzden denizci, denizcilerimizle ilgili güzel birkaç şey daha söyleyeyim ve bitireyim. Bu gördüğünüz atmaca füzesidir. iki yüz elli kilometre menzili vardır. En son şu gördüğünüz gemiden, Kınalıada Mil geminden, yani milli gemiden atılmıştır. Geminin hizmete girmesinden iki ay sonra atmıştır. Bu füze nedeniyle yazdığım makalede şunu söyledim. Artık Türkiye'de hiç karacı hiçbir komutan kendi askerine vatanı için ölmeyi emretmeyecek. Çünkü biz çok uzaktan savunmayı denizden başlatarak tehdit daha karaya gelmeden durduracağız dedim. Şu denizaltılarda Türkiye'nin en büyük güvencesidir. E, caydırma, askeri caydırmada en tepede nükleer silah vardır. Bir altında denizaltılar vardır. Biz şimdi bu denizaltımız Türk yapımı değil, Türk dizaynı değil. Almanlarla ortak yapıyoruz. Ama size güzel bir haber vereyim. iki bin otuzlu yıllardan itibaren artık biz kendi denizaltımızı yapacağız. Daha da güzel bir haber vereyim. En önemli şey denizaltının attığı torpidodur. Biz ilk defa milli ağır torpidomuzu da bir ay evvel denedik. Akya torpidosu hedefini vurdu. Bu da çok çok güzel bir haberdir. Ee, bu da Mavi Vatan Tatbikatı'nda Cumhuriyet Donanması'nın yayılmasını göstermektedir. yüz on üç parça gemi bütün bu gördüğünüz alanlara bir oya gibi işlenmiştir. Çok iyi komuta kontrol sistemiyle idare edilmiştir. İnsansız hava araçları vızır vızır uçmuştur. Bütün silahlar denenmiştir. Bugün Türk donanması geleceğimizin en büyük güvencelerinden birisidir. Son sözümüzde kurtuluş ve kuruluşa sadakatle yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyet.